Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün yani aslında daha doğrusu e, bu videoyu daha öncesinden çekmeyi planlıyordum. E, çünkü ekibimdeki arkadaşların e, benim bu işleri nasıl e, bebek oyuncağı yap yani bebek oyuncağı gibi yaptığım gibi e, onların da yapmasını istediğim için e, daha öncesinde çekmeyi planlıyordum. E, lakin yani fırsat olmadı. İşte e, şehir dışına çık, git, gel falan filan derken ekstra e, bazı işler falan zuhur etti. Ondan dolayı e, bugüne kalmış oldu. E, kardeşimizin bir tanesi de dedi, e, kanki dedi ya bu tarz şeylerde ben artık e, sana gelmeyeyim. Sen bana bu işi öğret. Ondan sonra e, ben yapayım. E, sen de otur keyfini sür. Dedim tamam kanki, olur hallederiz. Şimdi bugün e, direkt banka hesabından e, borsaya para atma, sonrasında gelen parayla e, borsadan atıyorum Btcturk, Paribu, Coin'im, e, herhangi bir şekilde buradan e, T L'miz ile U S D T alıp e, bu aldığımız U S D T'yi de e, diğer borsalara atıyorum. Mesela örnek göstereyim. Şurada hemen borsaları açıyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bin yani bayağı on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane borsa var. Bunlardan herhangi birine gönderip buradan ne yapmak? İstediğimiz bir coin almak. Ben e, bugün neden bahsedeceğim? Bugün e, Btcturk arası, aracılığıyla Weeswaps borsasından e, W C S ve e, weegold alımını anlatacağım. Alımını göstereceğim. Bunu aynı şekilde siz de yaparaktan farklı borsalara gönderekten başka şeyler yapabilirsiniz. Bunu aslında tek kişiye çekecektim. Daha sonrasında dedim ki hani e, başkaları da bunu izlediği zaman bir şeyler öğrensin, bir şeyler yapabilsin. Onun için şu an çoğul bir şekilde konuşacağım. İnşallah birisi gelip zil bas, e, çalmazsa, herhangi bir şey olmazsa bu video böyle devam edecek. E, olursa da artık videoyu durdurup kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, artık arada kesintiler falan filan olabilir. E, video bittikten sonra e, direkt hemen YouTube'a yükleyeceğim yani. E, işte yok düzenle, arayı kes, şunu kes, şunu kapat, bunu kapat falan uğraşmayacağım. Hemen e, yeterli bence iki üç dakika konuşma. Hemen işlemlerimize geçelim arkadaşlar. Şimdi ben gün içerisinde e, baktım e, şeyden Btcturk'ten e, dolar düşüşteydi. E, ve ufak bir grafik analiz yaptım. E, akşama yükseleceğini öngördüm. E, sonrasında dedim ki ben şimdiden alayım artık arkadaşlara e, bunun nasıl alındığını anlatırım. Sonrasında e, o şekilde devam ederiz. Ve iyi ki de almışım. E, analizim tutmuş ve şu an sekiz yirmi birde ben sekiz on beşten aldım diye hatırlıyorum. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Hemen üye girişi yapalım. Buradan şeyimiz geldi. Şifremize girmeyebilir sanırsam. Ben öğlen değiştirdim diye hatırlıyorum. Evet. Tamam, bunu değiştirdiğimiz şifremize girelim.
Giriş yap. Evet, Google Authenticator kodumuzu istiyor. Şimdi bazı arkadaşlar bunu soracak. Bu nedir arkadaş? Ne ayak falan filan. Hemen girdikten sonra e, göstereceğim arkadaşlar. üç yirmi kaydetme. E, bir duyuru yapmış falan filan. Bizim onlarla işimiz yok. Şimdi e, hemen buradan Authenticator, e, buradan Google Play'den veyahut da e, Play Store'dan, App Store'dan e, bu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra indirdikten sonra içeride e, bakalım burada resimlerini gösterdiyse. Hı, sizi şöyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. E, buradan artıya bastığınız zaman e, artık hangi borsaysa oranın e, iki F A kodunu aktif et dediğinizde sizin karşısına bir tane kod çıkaracak. Oraya okuttuğunuz zaman otomatik e, burada her e, sanırsam beş saniyede hatırlıyorum, on saniyede olabilir. Otomatik şifre üretiyor ve bu şifreyi siz e, girmeden e, hesabınızı açmıyor. E, bir yönden şöyle bir güzelliği daha var. Atıyorum mesela e, bir arkadaşınız var, e, niyeti bozuk, tamam mı? Sizin hesabınızdaki parayı çekmek istiyor. E, bir şekilde şifrenizi öğrendi. E, giriyor ve karşısına bu çıkıyor. Bu şifreyi girmezse bitti. Atıyorum bu şifreyi bir şekilde öğrendi. Girdi, geçti. Bu on saniye içerisinde bittiği zaman yeni şifre oluşuyor. Artık eski şifre işe yaramıyor. E, durum o şekilde arkadaşlar. Hem burayı da kapatalım. İşimize geçelim. E, hesap. Nerede o? Hesap hareketlerim. Evet. Ondan sonra ne demiş? Sonuçları getir diyelim. doksan gün falan filan demiş. Evet. Bugün ayın on dokuzu. on dokuzu e, öğlen ne yapmışız? sekiz yüz elli lira göndermişim baba. E, daha sonrasında e, buradan sekiz on beşten almışız. Şu an sekiz nokta yirmi birde. Yani ucuzdan almışız. Allah bin bereket versin. Bizden de bir buçuk lira bir komisyon kesmiş. Şimdi evet, biz buraya paramızı gönderdik. E, U S D T nasıl alacağız? Hemen arkadaşlar gelişmiş alsata tıklayacağız buradan. Buradan T R kısmı var. Tamam mı? Yani büyük ihtimal videoda bunu, e, burayı betimliyordur. Ama ben yine de böyle göstereyim. Daha sonra buradan aşağı iniyoruz. U S D, U S D T T R var. Buraya basıyoruz. Şurada zaten görüyoruz. Tamam mı? Sonrasında burada, e, limit kısmı var. Limit kısmında biz dersek mesela atıyorum sekiz nokta yirmi bir yedi. Biz buraya dersek ki sekiz nokta yirmi bir dört örnek veriyorum. Ee, ne kadar? Elimizde kaç T L'miz var? Atıyorum bin T L'miz var. bin T L'mizde ne yapıyormuş? yüz yirmi bir tane sekiz nokta yirmi bir dörtten e, al dediğimiz zaman hemen şuraya e, şu yeşil olan kısma ekliyor. Daha sonrasında burada satmak isteyen kişilerden otomatik buradaki en yüksek fiyattan olduğu için otomatik buradan alıyor. Yani gün içerisinde düşüş çıkışlarda otomatik bizim e, istediğimiz fiyattan alıyor. İstediğimiz fiyattan satabiliyoruz. Tabii ki işiniz acilse hemen ne yapıyorsunuz? En yüksek fiyattan mesela atıyorum buradan sekiz nokta iki yüz on yediymiş. Hemen burada ben tıkladığım zaman e, ne yapıyor? Buradan alabiliyor. Bizim hesabımızda para var mı? Para yok. Evet. Bakalım. Ha, varmış. Ha, bak artmış da. Görüyor musunuz arkadaşlar? sekiz yüz elli lira göndermiştik. E, dolar arttığı için otomatik sekiz yüz elli beş lira olmuş. Evet. Neyse buraya geçelim. E, ondan sonra buradan emri al dediğimiz zaman otomatik emir kısmına gelir veyahut da buradan bastığımız zaman hemen direkt alır. Evet. Biz burada dolarımızı aldığımızı varsayıyorum arkadaşlar. Zaten öncesinde de almıştım. Şimdi biz bu doları ne yapacağız? Hemen Weeswaps borsasındaki cüzdanımıza çekeceğiz. Hemen Weeswaps borsasına geliyorum. Ee, B T C Türk'ün referanslı bir linki var mı onu hatırlamıyorum ama Weeswaps borsasında referans linki var. Ee, buraya kaydolurken referans linkiyle kaydolursanız e, referans yani olduğunuz kişiye sizin yaptığınız işlemlerden borsa bir komisyon kesiyor ya, onun yüzde beşini mi yüzde onunu mu ne falan e, referans olduğunuz kişiye hediye ediyormuş. Yani öncesinde öyle bir şey duymuştum. Çok da şeyimde değil yani aslında. Ben gene bir paylaşacağım. İsteyen onu e, adres çubuğuna yapıştırır. Sondaki referans kodunu silip öyle de üye olabilir. Ve hatta e, komple düpedüz bodozlama üye olabilir. Evet arkadaşlar, ben şu an giriş yap diyorum. Ve otomatik benden Google Authenticator kodumu istiyor. Hemen telefonuma erişiyorum. Buradan Weeswaps buldum. Hemen <clears throat> giriş yap diyorum. Giriş yaptı. Ee, biz şuradaki U S D T R C yirmi buraya göndereceğiz. Yatırım olduğu için e, daha doğrusu bir çekmek istediğimiz zaman e, zaten göndereceğiz. Yatırım kısmında bize ne yapacağız? Buradan çekeceğiz. Buraya yatıracağımız için bize bu adres lazım. Şimdi burada mesela E R C yirmi adresi de var. Zamanında buraya da kullanabiliyorduk. Ama e, Ethereum ağı çok yoğun olduğu için e, bazen yeri geliyordu. E, diyelim ki borsanın birinden başka birine bir dolar transfer yapacaksınız arkadaşlar. Sizden yeri geliyor yirmi dolar, yeri geliyor yüz dolar istiyordu. Arkadaş ben bir dolar göndereceğim ama yüz dolar kesinti yapıyordu benden. Yani hesabından yüz bir dolar çıkıyor ve karşı tarafa bir dolar geçiyor. Çok komik bir rakam. Daha sonrasında ne oldu? E, Tron ağı artık etrafta duyulmaya başladı. Herkes Tron ağını kullanmaya başladı. Tron ağında da yeri geliyor bazı borsalar hiç komisyon almıyor. Kimisi atıyorum işte bir dolar falan e, alıyor. Yani sen yüz dolar da göndersen bir dolar kesiyor. bin dolar da göndersen bir dolar kesiyor. yüz bin dolar da göndersen bir dolar kesiyor.
Yani daha fazla üstünde e, iki dolar üç dolar kestiğini görmedim. Daha şahit olmadım. İnşallah e, seneye hesabımıza yüz bin, işte iki yüz üç yüz bin dolar olduğunda gönderdiğimiz zaman göreceğiz. bir dolar mı kesecek, beş dolar mı kesecek? Bakalım, kısmet, hayırlısı. Evet, fazla uzatmadan e, buradan T R C yirmi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Tamam, başına bir T K demiş, sondaki sekiz J V demiş. Ben buradan hemen geliyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Çek yapacağım değil mi? Neyi çekeceğim? Tether U S D T. Buraya geliyorum. Diyorum ki e, U S D T çekeceğim. Nereye çekeceğim? E R C yirmi değil, T R C yirmi. Çünkü biz ne yaptık burada? T R C yirmi adresini seçtik. Buradan hemen geliyoruz. T R C yirmi adresi. Neydi? Lütfen işlem yapmanız adresi seçin demiş. E, dün e, bir arkadaşa e, bundan bahsederken eklemiş bulundum. Siz yeni adres tanımla diyerekten buradan kayıt ismi ne olur? Atıyorum A B C falan filan. E, kopyaladığınız linki buraya yapıştırırsınız. Tanımla dediğiniz zaman e, tanımlar. Durum bu şekilde. Ben daha önceden, yani daha doğrusu dün akşam yaptığım için tekrar yapmayacağım ama gene bir kontrol edeceğim. Her zaman kontrol etmek iyidir arkadaşlar. Yani bir şey kaybetmezsiniz. T K sonu sekiz C V. T K sonu sekiz C V. Tamam. Bunlar da daha önceki yaptığımız yatırımlar gelmiş. İşte mesela otuz sekiz dolar dün, dün mü göndermişim? Evet, dün göndermişim. Bir otuz sekiz dolar göndermişim. Bir kırk dokuz dolar göndermişim. Vesaire vesaire. Ee, ondan sonra gelelim. Şimdi çekme isteği gönder diyeceğiz. Adresimizi seçtik. Kaç dolar? yüz dört buçuk e, dolar demiş. Hepsini seçelim bakalım. Hepsini gönderecek mi? Ee, belki bir dolar kesecek. Belki hiç kesmeyecek. Ee, evet. Şimdi şey yapalım. <clears throat> Bismillah diyelim, gönderelim. Çekim isteği gönder. Pin kodunuzu girin. He, pin kodu bu sanırsam para çekmeye çalışırken altı haneli bir pin kod istiyordu. Sanırsam aklımdakiydi. Bir deneyeyim. Yanlış olursa artık deneyeceğiz. Onayla diyelim. Kapat. Para çekme isteği T K sekiz C V. <clears throat> T K sekiz C V. Tamam baba. E-posta onayı bekliyor demiş. Ha, e-postamıza gireceğiz o zaman. Girelim baba. <clears throat> Ee, güncellemelere mi geldik acaba? Heh, buraya gelmiş. Giriş yapıldı. Çekme onayı. Tamam. Bu e-posta bir saat süreyle geçerlidir demiş. Çekme işlemi onayı T K sekiz C V yüz dört nokta on beş T R C yirmi ağı. Ee, çekme isteğini onayla diyorum hemen. İşlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Ee, tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Burayı kapatacağız arkadaşlar. Ee, buraya da tekrar geri gelelim bakalım. Başka bir şey var mı? Yok. Ee, tamam. Geri geliyoruz. Şimdi e, bu adresimize e, ne kadar gitti, ne kadar sürede gitti vesaire. Bu on dakikada sürebilir, yarım saatte sürebilir, bir saatte sürebilir.
Şimdi mesela bu adresimizi kopyalıyoruz hemen. Normalde şey vardır. T X I D diye bir şey var. Ee, onu büyük ihtimal şey oluşturacaktır. Ee, hemen gene check kısmından gelelim. Tırı tercih eder çekme istekleri. Acaba buraya tıkladığımızda mı gösterecek? Bakalım. Tron. Heh, burada gösteriyor. Transfer ücreti sıfır. Wow, süper. Vallahi süper. Ee, ben dün mesela, e, ne yaptım? M X C borsasından gönderdim. bir dolar kesti. Binance'den gönderdim. bir dolar kesti. Burada sıfır. Güzel. Güzel. Yeni favorimiz burası. Yani Paribu'dan da şey yapıyordum ben. Hallediyordum da B T C Türkiye, e, T R C yirmi A'nın geldiğini duyar duymaz dedim ki bu videoyu B T C Türk'le çekelim. Şimdi, e, buraya gelelim tekrar. Tamam. Şimdi, e, hemen şeyimizi kontrol edelim. Tron ağından. Tronscan nokta org'dan arkadaşlar buraya adresinizi girdiğiniz zaman hesabınıza ne kadar şey gelecek, e, onu az buçuk gösteriyor. Bandwidth genişliği ne demiş? beş bin. Dün kaçtı bu? dört bin altı yüz elli miydi? Sanırsam yavaş olacak. Biraz geç geçebilir. Hatta şuraya bir yenileyelim bakalım. Ee, T K sekiz C V F beş. Ha, şurada bir şeyler artıyor. Acaba geçti mi? Belki de geçti. Bu kadar hızlı olacağını sanmıyorum ama bakalım. Geçtiyse hiç videoyu durdurmaya gerek yok. Tamam, gene üç tane gelmiş. Hemen bunları silelim. Bu arada temizliğimi de yapmış olurum. Geç. Sayfamızı yenileyelim. T R C yirmi A. Şu an gelen giden bir şey yok. Evet, mesaj geldi arkadaşlar. B T C Türk'ten çekme talebiniz gerçekleştirilmiştir. Tamam baba, eyvallah. O zaman şöyle bir hesabımızı bir daha yenileyelim. Tamam, o zaman buraya düşecektir. Heh, dur bir saniye. Ee, T X I D'yi hemen gösterdi. Buradan da kontrol edebiliyoruz. Hash rate. Yapıştır baba. Enter. Evet, başarılı diyor. Ee, on dokuz tane onay almış. Artık, e, kaç tane onaydan sonra gönderecek. Şurada bir dakika kırk beş saniye falan demiş. Tamam. U S D T band genişliğini göstermiş. Evet, bir arkadaş geldi herhalde. Ben şunu durdurup devam edeceğim.
Devam ediyor mu şu an? Evet, tamam. Videomuz devam ediyor. Ee, kapı çalmıştı. Baktım, arkadaş geldi şu an. Sessiz arkada bekliyor. Şimdi biz işimize odaklanalım arkadaşlar. Şu an onay e, alınmış. Ne yapacağız? Hemen borsamıza gireceğiz. Evet, borsamıza düşmüş. Şu an e, yüz dört nokta on beş dolarımız geldi. Herhangi bir kesinti olmadan. E, şimdi burada yapacağımız işlem artık e, B T C Türk'te işimiz bitti. Hemen sayfamızı yenileyelim. Buradan e, ne diyor? Miktar gönderilmiş. Allah bin bereket versin. Hesabımız onaylanmış. Buradan mail adresimizi kapatabiliriz. İşimiz bitti. E, burayı da kapatabiliriz. Burayı da kapatabiliriz. Artık buradan ne yapacağız arkadaşlar? E, hesabımıza gelen dolarla hemen borsa kısmına geçeceğiz. E, Weecoins almak için buradan alacağız. E, weegold almak için de buradan al-, alım yapacağız. E, ben hemen zaten bunu deneme için çektiğim için hemen şuradan üç kırk dokuzdan, e, alım yapacağım. Normalde bana kalsa, e, ben bunu daha aşağı çekerim. Mesela atıyorum üç kırka, üç kırk beşe emir girerim. E, buradan al derim. Ondan sonra yatar uyurum. Alır. E, keyfime bakarım. Ondan sonrasında hemen ben de şuradan bir bakayım. En son cüzdanımızda ne kadar şey vardı? yüz yetmiş sekiz. Ben bunu bu iki yüze tamamlamaya çalışayım. Hatta iki yüz yedi yapsam daha güzel olur. Eksi yüz yetmiş sekiz. yirmi dokuz tane Weecoin almam gerekiyor. Bakalım paramız yetecek mi? Paramız yeterse, e, alırız. Biraz da kısmı biraz daha artarsa onunla da, e, ne yaparız? weegold alırız. Şimdi fiyat ne demiş? üç kırk dokuz. Hemen seçtim. Direkt almak istediğimiz zaman hemen bu kırmızı bölgeden seçiyoruz. Buraya fiyat yansıyor. Miktar kaç tane alacağız? yirmi dokuz tane. Ne kadar yapıyor? yüz bir dolar. Bizim hesabımızda ne kadar var? yüz dört dolar. Sıkıntı yok. Yani alabiliyor. Buradan yüzde yüz dediğimiz zaman hemen tüm paramızı aktarır. yüzde elli dediğimiz zaman yarısını aktarır. Bu şekilde alır. Ben hemen yirmi dokuz tane alalım diyorum. Ondan sonra ekranda büyüteyim. Şöyle şuradan al kısmı çıksın. Al diyorum. Hemen listeye geçti. Şak aldı. Şu an, e, yirmi dokuz tane aldı ve hesabımızda iki nokta doksan dört dolar paramız kaldı arkadaşlar. Hemen buradan kontrol ediyorum. Cüzdan kısmında, e, yirmi dokuz tane şeyimiz var. Tamam, sıkıntı yok. E, ne yapabiliriz? Hatta ben şöyle yapayım. Buradan size şeyi de göstermiş olayım. Emir kısmını. Ben, e, mesela <clears throat> coinlerimi şu an neyde? beş dolarda satış olarak gösteriyorum. E, daha aşağıda çekebilirdim ama bizim hedefimiz, e, yüksek. Belki bu ay sonuna beş dolara da geçecek. Belki altı yedi dolar olacak. Yani burada şey olmuş olacak. Ben hemen bunu iptal edeyim bir. Tüm coinlerimi göndereyim. Hemen sayfamı yeniliyorum. <clears throat> Ondan sonra sat kısmına geliyorum. Limit. Fiyatım ne? beş dolar. Tüm V C S'lerimi gönderiyorum. Buradan sat diyorum. Buradan işlemi aldı. beş dolara geldiğinde otomatik satılacak. Paramıza, yolumuza bakacağız. Şimdi evet, e, hesabımıza biraz para artmıştı. Bununla da ne yapalım? weegold alalım arkadaşlar. Weegold'umuz olmuş sıfır nokta yirmi üç. En son oraya gelmiş. <clears throat> Hemen buradan gene al diyorum. Dediğim gibi bana kalsa gene yirmi bir, yirmi ikiden emir girerdim. Şimdi video çektiğim için hızlıca alacağım. E, bunda benim bir kaybım yok. Sıkıntı yok yani. E, değeri elli dolar olduğunda zaten bu ufak, e, şeyler bize dokunmayacak. Hemen buradan seçiyorum arkadaşlar. Hesabımızda ne kadar para kalmış? yüzde yüz diyorum. on iki nokta elli dört weegold alıyor. Tamam, alsın baba. Sıkıntı yok. Emire geliyor. Alıyor hemen. No problem. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim cüzdanımıza. Ee, buradan yapacağımız Wegold'umuz burada. V C S'miz burada. Buradan ne yapacağız? Ee, yeni sitemiz Weefnc gönderirken ya da şöyle yapalım. Ee, alım işi bu kadardı arkadaşlar. Buradan sonrası Weefnc'ye stake'e göndermek. Onu da ufak bir şekilde bahsedeceğim. Yani nasıl ki biz B T C Türk'ten aldık, buraya gönderdik. Gönderirken ne yaptık? Cüzdan adresimizi kopyaladık, bir yerden bir yere, e, göndermesini yaptık. Aynı şekilde de Weefnc'ye bunu yapacağız. Hemen giriş yapıyorum. Sync'ten giriş yaptım. Login diyorum. Burada wallet kısmı var arkadaşlar. Evet. Dünkü attığımız e, Wegold'lardan staking, staking'den gelen ödüller. E, burada bizim adresimiz var. weegold adresimiz, W C S adresimiz. Biz hesabımızdaki W C S'leri buraya göndermek istediğimizde ne yapacağız? Buraya kopyalayacağız. Sonra geleceğiz W C S kısmına. Çekim kısmına geleceğiz. E, buradaki adresi ekleyeceğiz. Çekim tutarını yazacağız. Atıyorum iki yüz tane, beş yüz tane her neyse. Daha sonra Google Authenticator kodunu yazıp çek dediğimiz zaman buraya gelecek. Burada stake edeceğiz. Aynı şekilde e, weegold'da da aynısını da burada kopyalayacağız. OK diyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Wegold'a geliyoruz. Buradan e, işte neydi bizim adresimiz? V B Q Q. Her zaman kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. V B Q Q. Sıkıntı yok. O zaman çekim tutarı atıyorum nedir? altmış tane sallıyorum. E, ne oldu? iki tane kesiyor. elli sekiz tanesi gönderiyor. Google Authenticator kodunu girdikten sonra çek dediğimiz zaman ne yapacak? Buraya gönderecek. Buraya düştükten sonra arkadaşlar staking kısmı var.
Yani diğer kısımlarda da işlem yapabilirsiniz. Ben staking'i daha çok sevdim. Buraya düştüğünde atıyorum wegold'a düştü. Buraya gelirsiniz. yüzde yüz seçersiniz. Buradan atıyorum bir senelik veyahut da bir buçuk senelik seçtikten sonra stake yap dediğiniz zaman otomatik stake'e göndermiş olur. Ondan sonra size günlük e, wegold'lar, e, Weecoins'ler gelir. Burada da dün, dünden yapmış olduğum stake'ler. E, durum bu şekilde arkadaşlar. E, videoda biraz uzun olmuş oldu. Yapacak bir şey yok. Aslında bu daha da uzun olabilirdi. Yarım saatten fazla sürebilirdi. E, para yüklemesini daha öncesinde yaptığımız için e, oralara atlamış olduk. Hemen şöyle yeni bir sayfa açalım. Kendimizi Google'la bitirelim. Ee, daha sonra işte altına linkleri falan ekleyeceğim arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, durum gene aynı şekilde. Mesela atıyorum e, burada hesabınızda e, şey var. Weecoins var. weegold var. Aynı şekilde bunun tam tersini yaparaktan da e, B T C Türkiye e, gönderip oradan e, T L'ye dönüştürüp daha sonra hesabınıza alabilirsiniz. Cebinize koyabilirsiniz. Paranızın zevkini, tadını çıkarabilirsiniz arkadaşlar. E, ben şimdi videoyu durduruyorum. E, arkadaşım da geldi zaten. Onunla işini hallettikten sonra inşallah e, bir iki saate YouTube'a yükler. Ondan sonra sizin de elinize ulaşmış olur.